Ramazan ayı paylaşım ayı, yardım ayıdır. Hoşgörü ve sevginin zirveye çıktığı bu mübarek ayda maddi manevi yardımlar da öncelik kazanır. Bu nedenle Müslümanlar tuttukları orucun ve yerine getirdikleri ibadetin yanı sıra yine ibadet bildikleri yardımlara da ayrı bir önem verir. Son yıllarda pek çok dernek ve vakıf bu yardımları daha kapsamlı ve organize biçimde yapıyor. Bu kuruluşların arasında belki de en anlamlılarından biri lösemili, yani kan kanserine yakalanan çocuklar için faaliyet gösteren LÖSEV. Arkadaşımız Hakkı Büyükçivitçi de LÖSEV köyünde bizleri bekliyor. Hakkı, günaydın. Sesim bana gelmiyor. Ee, ben mi duyamıyorum yoksa rejiye sorayım hemen, bir sıkıntı var mı? Ee, hayır, ses bağlantımızda bir sıkıntı var zannediyorum. Ee, arkadaşlarımız bir daha.
Açık ama acaba sesim gitmiyor mu?
Ee, şimdi gelmeye başladı.
Geliyor mu sesim?
Şimdi şimdi duymaya başladık.
Evet.
Evet.
E, Tunç günaydın. Son, e, son derece anlamlı bir mekandayız.
Günaydın.
Son derece anlamlı bir köydeyiz. Hele hele e, Ramazan'ı idrak ettiğimiz bugünlerde muhakkak ama muhakkak ziyaret etmemiz gereken bir köydeyiz. Lösemili Çocuklara Yardım Vakfı'nın e, Ankara Balıkpınar'daki LÖSEV köyündeyiz. Ve burada hummalı bir çalışma var. Lafı uzatmadan e, hemen bu hummalı çalışmayı size aktarmak istiyorum. Bu arada tabii ki konumuz yardım. Yani Ramazan denince akla yardım geliyor. Yardım da türlü türlü e, e, biçimleri olabilir. Maddi olabilir, manevi olabilir, ayni olabilir, nakdi olabilir. Ama tabii ki her yardımın bir değeri, bir anlamı var. Fakat buradaki yardım, hani bir taşla iki kuş vurmak derler ya, üç kuş, beş kuş, anlam üzerine anlam yüklü bir yardım söz konusu ve bu yardımların arkasında dev bir kadro var. Güler yüzlü, son derece böyle pırıl pırıl bir kadro var. Efendim öncelikle Hülya Hanım'ı tanıştırayım size sevgili izleyiciler. Hülya Hanım, siz bu e, LÖSEV'in genel koordinatörüsünüz.
Genel,
Şu anda burada arkadaşlarımız harıl harıl bir çalışma içerisindeler. Ne yapıyorlar sizden alalım.
Efendim herkese iyi Ramazanlar diliyoruz öncelikle. Sizi de burada gördüğümüz için çok mutlu olduk. Arkadaşlarımız şu an e, ailelerimize göndereceğimiz yardım kolilerini hazırlıyorlar. Gıda yardımı kolilerimizin e, içeriklerini hazırlıyorlar.
Daha da açalım.
Böyle.
Yani e, tedavi gören, vakıf tarafından tedavisi sürdürülen çocukların ailelerine gönderilecek yardım paketlerini hazırlıyorlar.
Şöyle. Evet, biliyorsunuz vakfımıza kayıtlı on üç binden fazla hasta var. Lösemili çocuklar, kanserli hastalarımız için bu yardım kolileri hazırlanıyor. Tabii yardım kolilerini hazırlarken dört ayrı yardım kolimiz var. Ee, şuna dikkat ediyoruz. Ailelerimizin sosyoekonomik durumlarına dikkat ediyoruz. Ee, onların tedavilerinin hangi dönemde olduklarına, kaç çocukları olduğuna dikkat ederek dört ayrı çeşitte yardım kolisi hazırladık. Ee, bu anlamda yardımlarımızı tüm Türkiye'ye göndermeye başladık. Hatta pek çok ailemiz e, Ramazan kolilerimizi aldı, iftarlarını onlarla açmaya başladı bile.
Allah kabul etsin diyerek hemen o kolilerin başına gidelim. Ee, bilgi vermek için e, sizin dört çeşit e, koliniz olduğunu öğrendim. Hemen isimlerini sayalım. Acil yardım kolisi, küçük aile kolisi, mutlu aile kolisi, gülen çocuklar kolisi.
E, küçükten büyüğe zannediyorum sıraladım isimleri. E, hemen öncelikle
Şöyle bahsedelim. Şimdi acil yardım kolisi hemen bir ailenin gerçekten çok acil ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzende hazırlandı. E, rakam olarak da tabii farklılıkları var bunların her birinin. E, şimdi küçük aile kolisi daha bir çekirdek aileler için hazırladığımız koli. Gülen Çocuklar ve e, Mutlu Aile kolimiz ise çok e, geniş, e, yani sayıları fazla sekiz on çocuklu ya da işte e, daha geniş aileler için hazırladık. Fakat Mutlu Aile kolimizin şöyle bir özelliği de var. Bu kolinin içeriğinde et ve et ürünleri de gönderiyoruz soğuk zincirle.
hmm, hmm, kolinin yanında.
Yani bu kolinin yanında bir de et kolisi gidiyor ailenin evine.
Hemen e, bir parantez açalım burada. Lösemi tedavisi gören e, hasta çocuklarımızın tedavi sürecinde kırmızı et yemeleri çok çok önemli. Tedavi için gerekli değil mi?
Kesinlikle taze kırmızı et yemeleri çok önemli. Çünkü protein yönünden çok zengin besinlerle beslenmesi çocukların bağışıklık sistemini e, güçlü kıldığı için böyle bir dönemde çok ihtiyaç duyuyorlar. O nedenle de biz özellikle taze et gönderimine dikkat ediyoruz.
Harika. Şimdi hemen e, şöyle e, en büyük pakete bakalım. Gülen Çocuklar Kolisine bakalım. Burada hemen bir e, sıvı yağımızı görüyoruz.
Evet.
E, onun yanında zeytinyağı tekrar görüyoruz.
Evet, evet. İkişer litrelik, ikişer
Ayçiçek yağı. Evet, e, evet salça görüyorum. Altta bir daha iki salça var.
tane salça var. Evet.
Bir paket un görüyorum. Bir paket nohut, bakliyatlar, tuzumuz.
Nohutumuz, bakliyatlarımız, evet.
Altta bulgur ve şehriyemiz var. Makarnamız var.
Şekerimiz, evet.
Şeker, pirinç. E, bu çerezlik kestanemiz ve bunlar da zeytin.
Kestane, zeytinler, yine çayımız, e, şekerimiz, her şeyimiz mevcut.
Evet. Çay ve şekerimiz. Harika, yani bir Ramazan paketinde.
Yani bir ailenin bir ay boyunca ihtiyacını giderebilecek oranda bir gıda kolisi hazırlanmış bulunuyor.
Harika. Fiyatlarını da hemen belirtelim.
Şimdi şöyle söyleyelim, acil yardım kolimiz kırk altı lira, küçük aile kolimiz seksen üç lira, Gülen Çocuklar kolimiz yüz kırk iki lira, içinde et de olan Mutlu Aile kolimiz iki yüz yirmi bir lira.
Evet. Orada et, e, kırmızı et de olduğu için.
Evet, evet dört kilo et var.
E,
Yani iki kilo kuşbaşı, iki kilo kıyma.
evet.
Ailelerimizin evine etlerini de gönderiyoruz.
Tabii e, sadece çocuğa değil, orada o çocuğun yaşadığı, birlikte yaşadığı kardeşleri vardır belki.
Tabii ki. Tabii ki bütün aile faydalanıyor.
Bir aile var. O aileye düşünülerek.
Zaten vakfımız e, lösemili çocuk değil, lösemili aile olarak görüyor ailelerimizi ve o oranda yardımlarını gönderiyor.
Kesinlikle öyle. E, hemen sağımda da e, bu pırıl pırıl atmosferin e, mimarlarından e, LÖSEV Başkanımız Üstün Bey var. Günaydın efendim.
Günaydın efendim. Teşekkür ederim.
Son derece e, yoğun bir tempodasınız. O tempo içerisinde bize zaman ayırdınız. Teşekkür ederiz.
Eksik olmayın, sağ olun.
Şimdi burada bir broşür var. Bu broşürde e, evet, havada biraz rüzgarlı olduğu için faaliyetlerinizden bir bölüm, yani bazı parçalar var, başlıklar var.
Evet.
Neler neler yok. Yani neler neler bu faaliyetler, bu faaliyetler, bu geziler, bu çocuklar için, aileler için yaptığınız e, sosyal etkinlikler saymakla bitmez. İnanın yayınımızın e, süresi yeterli değil bunları saymaya. E, bütün bunları yapmak için geliri nereden buluyorsunuz?
Ee, bütün bunları yapmak için önce enerji buluyoruz. <laughs>
<laughs> <laughs> Tabii şimdi e, gece geç saatlere kadar çalıştığınızı biliyoruz. Buraya da apar topar geldiniz.
Sabah da evet.
E, sizi her gün böyle başladığınızı öğrendim.
Erken saatte ama her gün böyle başlıyoruz.
E, ben söyleyeyim, başkanımızın belki hani bilemiyorum. Tek geliriniz bağışlarmış. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Ben buna inanamadım da. O yüzden üstüne bir hani altını çizelim. <laughs> Üstünü bu çiz, kalın harflerle geçelim.
Şimdi bakın burada bir e, haber var. E, bilmiyorum yaklaşabiliyor mu? E, geçmişteki iki büyük gazetenin, Milliyet ve Hürriyet gazetelerinin iki bin iki yılında utanç diye verdikleri bir haber var. Burada e, parası olmadığı için parasızlıktan hastaneye kabul edilmeyen ve ölen çocukların, lösemili çocukların haberiydi bu. dokuz çocuğun öldüğünü, yirmi dört çocuğun da ölüme terk edildiğini söylüyordu. Ve e, bu, bu gerçek tablonun içinde ben bir çocuk hematoloji uzmanıyım. Bir doktorum, bir hekimim, bir insanım, bir babayım. E, bu gerçek içerisinde e, bu çocukları <laughs> yani ölüme bırakın ölüme terk etmek, en iyi tedaviyi vermek gerektiğine inanan bir insanım.
Ve on beş yıl önce bu vakıf kuruluyor ve on beş yılda siz böyle bir köyü oluşturuyorsunuz. Burada çocuklar aileleriyle kalabiliyorlar.
Kalıyorlar tabii ki.
E, apart daireler var ve o evlerin içerisinde çay kaşığına kadar bütün imkanlar sağlanmış durumda.
Evet, evet, evet.
Ayrıca hastaneniz var, hastanemiz var diyelim.
Evet. Hastanemiz var, okulumuz var.
E, okulumuz var. Çocuklar kolej eğitimini de alabiliyorlarmış.
Evet, evet, evet.
E, gerçekten çok kapsamlı ve bunların tabii sosyal faaliyetleri.
Evet.
Geziler yapıyor musunuz? Olimpiyatlarına, dünya e, olimpiyat oyunlarına katılıyor musunuz?
Anneler için ayrı etkinlikler yapıyoruz. Atölyeler açtık. Babalar için ayrı etkinlikler. Kardeşler için ayrı. Yani şimdi ben şuraya varmak istiyorum. Ee, biz bu vakfı kurduğumuzda Türkiye'de ortalama şeyden, lösemiden iyileşme oranı yüzde yirmilerdeydi. Bakın şimdi on beş senede LÖSEV'le birlikte bu oran yüzde doksanlara çıktı. yüzde yirmiden yüzde doksana geldik. Şimdi bunu sadece ilaçla sağlayamazsınız. Yani kemoterapinin protokolleri değişmedi inanın ki. Ee, koşullar fazla değişmedi.
Tedavi içeriği aynı ama koşulları değişti.
Aynı. Evet ama işte iyi beslediğiniz zaman, onun yüzünü güldürdüğünüz zaman, moral verdiğiniz zaman, e, aileyi bir bütün olarak kalkındırdığınız zaman e, bugün yüzde doksanları yakaladık. Yani bu çok büyük bir başarı ve
Buradan bir mesaj daha çıkıyor. Çok özür dilerim. Balla kestim sözünüzü. Lösemi tedavi edilebilir bir hastalık.
evet, evet kesinlikle.
Yani bunu da bir vurgulamak gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Önemli olan işte gördüğünüz bu pırıl pırıl atmosferi sağladığınızda lösemiden de o kadar korku, korkulmaması gerekir diye.
Evet, evet. Ee, bu koşullarda korkulmaması gerekir. Yani bu aslında dünyanın da e, koşullarının üstünde bir şey yarattık Türkiye'de. Gerçekten gururluyuz. Bunu biz belki önderliğini yaptık ama Türk halkıyla birlikte yarattık tabii ki. Ee, eğer e, tedavinin hastane tarafında o protokoller, o kemoterapi eksiksiz ve düzenli e, Ve deneyimli bir ekip tarafından uygulanıyorsa, çocuk iyi besleniyorsa, hijyen dediğimiz e, temizlik koşullarına, steriliteye dikkat ediliyorsa, yani enfeksiyondan çocuklar kaybedilmiyorsa, kan bankanız güçlüyse e, ve işte psikolojik olarak da destekliyorsanız, hayata sımsıkı bağlıyorsanız e, tedavi başarınız kendiliğinden geliyor. Şimdi burada beslenme diyoruz. Yani burada Ramazan ayında çok güzel bir e, hep Müslüman aleminin e, hakikaten çok gururla bahsedeceğimiz bir dayanışmasının da olduğu bir ayda e, ne yapıyoruz? İşte o çocuklara, o imkanı olmayan, bizim hastalarımızın yüzde seksen yedisi de asgari ücretli veya altında gelire sahip. Yani bunları almaları mümkün değil.
Evet.
Birçok defa bu etleri, bu sucukları biz rüyamızda görüyorduk, televizyonda, reklamlarda görüyorduk diyen kitleye biz hitap ediyoruz. Ve onların o çocuklarını bakın Avrupa'nın da üzerinde bir başarıyla tedavi ediyoruz. İşte bu sayede.
Yani hem hastaya yardım eli uzatmak var, hem muhtaç aileye yardım eli uzatmak var.
Evet.
Ee, dedim ya az önce, yani bir taşla hep birden fazla değil, ikiden de fazla, üçten de fazla kuş vuruluyor burada.
Aslında evet, ama en önemli şeyin de altını bir kez daha vurgulayalım. Buyurun. Yani ben, bize göre bir çocuğun hayatından daha değerli ve önemli hiçbir şey olamaz. Yani o çocuk yaşaması gerekiyorsa bir şeyler yok diye, bir şeyler eksik diye veya birileri hata yapıyor diye kaybedilemez. Yani benim için bir çocuğun hayatı her şeyden önemlidir. Her şeyin üstünde gelir ve biz bunun için çırpınıyoruz.
Ee, Sayın Ezer, kapanış cümlesini söylediniz ama erken söylediniz. <laughs> Henüz kapatmıyoruz programımızı, yayınımızı. Aa, asistanım gelmiş. Hemen sevgili izleyiciler, bugünkü yayınımda bana yardımcı olan asistanım Merve'yi tanıştırayım. Merhabalar.
Sağ.
Ee, adını ve soyadını söyle ki izleyicilerimiz seni tanısınlar.
Merve. Mer Merve Nur Çelik.
Merve Nur Çelik, kaç yaşındasın?
Dokuz yaşım. On dört.
on dört yaşında. Ee, LÖSEV köyünün sakinlerinden. Merveciğim, maskeni eğer rahatsız oluyorsan kapatabilirsin, hava rüzgarlı. Böyle de sunabiliriz. Merve, e, birlikte programı sunmaya devam edelim. Burada bak, e, gel birlikte şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Başka konuklarımız da var. Gel şöyle el ele tutuşalım. Merhabalar, sizi tanıyalım efendim.
Ee, Deniz Sarıca ben. Lösemili Çocuklar Köyü Gıda Laboratuvarı'nın sorumlusuyum.
Siz ne yapıyorsunuz efendim köyde?
Ee, biz de LÖSEV'in misyon ve vizyonuna uygun olarak beslenmenin, doğru beslenmenin, sağlıklı beslenmenin kanserle ilişkisi, kanserden korunmaya yardımı ya da kanseri yenmeye yardımı üzerine bilimsel araştırmalar yürütüyoruz. Ee, son derece gelişmiş, doğru teknolojilerle donatılmış bir laboratuvarımız var. Doğru ve tekrarlanabilir analizler yapıyoruz. Akreditasyonumuzu almak üzereyiz. Uluslararası sempozyumlarda bildirilerimiz görülmeye başladı.
E, çalışmalarımızı büyük bir hızla sürdürüyoruz.
Ee, köydeki tek laboratuvar gıda laboratuvarı değil, bir laboratuvar daha var. Siz de onun başında bulunuyorsunuz. Sizin adınız?
Ee, Mine Mumcuoğlu, Kanser Araştırma Laboratuvarı'nın sorumlusuyum ben.
Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ee, biz de burada löseminin nedenlerini araştırıyoruz. Ayrıca erken tanı için ne gibi belirteçler kullanılabilir, tedavide yeni neler bulunabilir, bunların bilimsel araştırmalarını yapıyoruz. Dört kişilik güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Laboratuvarımızın altyapısı çok güzel. E, yeni teknolojiler kullanıyoruz. Biz de e, bu sonuçlarımızı bilimsel toplantılarda sunumlar olarak, makaleler olarak paylaşıyoruz.
Paylaşıyorsunuz. Aynı zamanda LÖSEV köyündeki doktorlarımıza da destek oluyorsunuz. Kaç doktorumuz var efendim köyde?
E, on dört civarında doktorumuz var.
on dört. Çok güçlü bir kadro.
Evet, evet.
Harikasınız, harikasınız. Ben izniniz olursa hep bir, daha doğrusu hep birlikte gelin. Arkada çocuklar oynuyor. Güneşte oynasınlar istedik. Merve ile birlikte Merve'nin arkadaşlarının yanına gidelim. Anneleriyle birlikte oynamaktalar efendim. Uyandılar. Ee, güzel bir güne başladınız değil mi? Merve, neler yapıyorsunuz gün içerisinde?
Bilmiyorum ya hocam.
Oyunlar oynuyor musunuz?
Evet.
Oynuyorsunuz. Ne oynuyorsunuz mesela?
Oyuncak.
Oyuncaklarınız var.
Evet.
Evet, gezilere çıkıyor musunuz?
Evet.
Gezdiriyor ablalar sizi. Değil mi?
Evet, evet.
Nerelere gittin Ankara'da?
Dada gittim, dada gittim.
Efendim?
Dada, dada gittim.
Evet. E, parka gittim diyor. Çok güzel. Merhabalar efendim. Burada bir veliyle birlikteyiz. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi.
Kaç gün oldu köye geleli?
İki ay oldu, iki ay.
İki aydır buradasınız.
Evet.
Burada bütün ihtiyaçlarınız karşılanıyor.
Her şeyimiz karşılanıyor.
Ee, çocuğunuz iki aydır mı tedavi görüyor?
Evet.
Nasıl gidiyor efendim tedavi?
Çok güzel gidiyor.
Evet.
İyi.
Nereden geldiniz?
Çorum.
Çorum'dan geldiniz. Ve burada bütün ihtiyaçlarınız karşılanıyor. Ee, anneler için de ayrıca etkinlikler olduğu söylendi az önce. Siz hangi etkinliklere katıldınız, katılıyorsunuz?
Ee, çocuklar geziye götürüyorlar her yere.
Evet.
İşte anneler evet spor yapıyor.
Spor, spor yapıyorsunuz.
Evet, her şeye katılıyor.
Evet, çok çok güzel, çok güzel. Sizin bir de atölyeleriniz var, değil mi?
Atölye her şey bebek yapılıyor, böyle takı da yapılıyor, böyle her şey yapılıyor.
Atölyelerde neler yapıyorsunuz?
Ee, hapishanede kaldığımız sürece de şey yapıyoruz, böyle gezilere gidiyoruz, sporlar yapıyoruz, el işler yapıyoruz orada eğlenmek için. Tam bir aile ortamı.
Evet.
Ee, yani hiç hastalığı, bu lösemiyi hiç hatırlamıyoruz orada. Kocaman bir aile olduk, birbirimize destek oluyoruz.
Evet. Ee, artık o zaten o kelime sadece birbirimizi tanımak için bir vesile.
Evet. Evet.
Bakın ben bu sayede Merve ile tanıştım.
Evet.
İnşallah Merve T R T'de gelmek ister misin bir gün?
Vallahi gel bir gün T R T'ye gezelim seninle. Yayın orada nasıl oluyor? Bak orada da abiler, ablalar var. Mesela orada bir yönetmen var. Yönetmen Vedat abi var. Hakkı lafını bitirse de şu yayını kapatsak diye bekliyor dört gözle.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Vedat abi bir el sallasana buradan. Bir de Gökmen abla, Selma abla var burada.
Ha.
Evet.
Öpücük daha.
Ya evet evet. Şimdi e, yayınımızın sonuna doğru geliyoruz artık. Son dakikalarındayız. Üstün Bey, son bir mesajınız varsa sizi sağıma alayım ve e, sizin mesajınızla efendim unuttuğumuz
Hastalarımıza yaptığımız bir de maddi yardımlar var tabii, çok önemli. Hani e, bizim hastanemizde tedavi olmasa da diğer üniversite ve devlet hastanelerinde tedavi olsa da lösemi tanısı almış bütün hastalarımıza vakfımız beş bin lira karşılıksız sağlık kredisi veriyor. Bu da hastaların tabii ki e, bu zorlu süreçte en büyük dayanaklarından biri oluyor.
o az önce e, Üstün hocamızla sözünü ettiğimiz o hijyenik koşulların sağlanmasında tabii çok önemli, hayati bir miktar.
Tabii, e, şimdi onun önemi şurada yatıyor. Biz gene vakfı kurduğumuzda bir e, bilimsel araştırma yaptık. Özellikle Doğu ve Güneydoğu illerinde hastalığı yarıda bırakma oranı, tedaviyi yarıda bırakma oranı yüzde elli dörttü. Yani iki çocuktan bir tanesi evine geri götürülüyordu tedavisi bitmeden veya iyileşmeden. Ka- tabii kaderine terk ediliyordu, kaybediliyordu.
Kayıp demek değil mi hocam? Çok acı.
Çok acı. Bunun nedenlerine baktığımız zaman da her şeyin başında maddiyat geliyordu. Bir. İkincisi çekilen bürokratik veya e, hastanedeki zorluklar geliyordu. Üçüncüsü de umutsuzluk vardı. Yani benim çocuğum zaten iyileşmeyecek. Bir an önce acı çekmeden eve götüreyim vardı. Şimdi biz bu tabloda e, bugün o yüzde elli dört rakamını inanır mısınız yüzde sıfıra getirdik. Yani hiçbir hasta tedavisini yarıda bırakmıyor. Çünkü maddi olarak da destekliyoruz. Gıda olarak da destekliyoruz.
Yani tedavisi evinde de sürse orada da takip ediyorsunuz.
Hijyen olarak da destekliyoruz.
Ne gerekliyse, paraysa para, yiyecekse yiyecek, etse et, ne gerekiyorsa gönderiyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Yani bir de bir de en önemlisi biraz önce siz de söylediniz. Türkiye artık LÖSEV sayesinde löseminin tedavi edilebilen bir hastalık olduğunu öğrendi. İyileşen çocukları, hatta büyümüş gençleri, hayata atılmış, evlenmiş, çocuk sahibi olmuş lösemiden iyileşmiş çocuklarımızı göster, gençleri gösterdik ve bir umut verdik topluma. O hastalara bir umut verdik.
Çok önemli. Ee, artık son saniyelere geldik hocam. Ee, nasıl ulaşabiliyorlar vatandaşlar? Şimdi bu yardım kolileri için eminim ki aa, ben de yardım eder, edeyim diyen vatandaşlarımız muhakkak ki vardır. Mesela başta Tunç Tuncel, eminim o en büyük koliden bir bağışta bulunacaktır. Size nasıl ulaşacaklar?
dört yüz kırk yedi sıfır altı altmış telefon numaramız, lösev nokta org nokta tr internet adresimiz ama en kolayı bankalardan LÖSEV dediklerinde e, herhangi bir banka,
Herhangi bir bankaya gidiyorsunuz, LÖSEV diyorsunuz, e, istediğiniz paketi hemen bağışta bulunuyorsunuz ve e, internetten de olabiliyor, kredi kartıyla.
internet kredi kartıyla. E, ve tabii ki şunu vurgulamalarını istiyoruz. Mutlaka LÖSEV hesabına yatırıldığına dikkat etsinler. Yani çok üzücü ama e, ne yazık ki yanlış hesaplar da var. Bu konuyu suistimal etmeye çalışan kişi ve kuruluşlar da var.
Tabii bir de siz eve kapı kapı dolaşıp aman para toplamıyorsunuz.
Asla öyle bir çalışma
Doğru doğru.
Ee, dışarıdan öyle bir bağış toplama, kapı kapı dolaşıp e, öyle bir şey yok. Sadece belli alışveriş merkezlerinde ben görüyorum standlarınızı.
Standlar kuruyoruz.
Onun dışında evet.
Ee, kurum, kurumsal olmayan hiçbir çalışmayı yapmıyoruz.
Merveciğim artık hoşça kal diyelim. Hey merhaba. Hadi el sallayalım hep birlikte. Tunç abiye hoşça kal diyelim. Bütün annelerle birlikte, bütün çalışanlarla birlikte Merveciğim sen de el salla. Nerede kameramız? Diğer kameramız. Evet buradayız. Hep birlikte el sallıyoruz ve yardımlarınızı bekliyoruz. Lösemili çocuklarımız için e, böylelikle hayırlara, hayırlarımıza hayır katalım efendim. Tunç, söz sende.
Buradan alalım, yapalım deyip gönderelim sevgili kardeşlerimize. Kalbimiz onlarla, Hakkı teşekkür ediyoruz. Ee, söylediğin şey doğru, haklısın. En büyük destekçilerinden biri de ben olacağım ama sadece ben olmayacağım. Sabah Haber ekibi olarak tüm ekip arkadaşlarımız aynı desteği vereceğiz seninle de birlikte. Teşekkür ediyoruz. Ve Sabah Haber'in